Çanakkale şehitlerine, Çanakkale Harbi'nde iman dolu bir direniş.
Allah nasip etti bu millete kutlu bir yükseliş.
Ne zorluklara karşı doğdu bu şanlı direniş.
Ağıt yakan analar haktan zafer dilemiş.
Kınalı Aliler yürüdü zafere Allah Allah diye.
Kanlarını verdiler, can feda olsun ümmete.
Ana yurt mukaddestir, değmedi namert ellerine. Lanet etti dağ taş, nereden kalmıştı ne baş.
El kahhar olan Rabbim gönderdi ebabilleriyle taş. Şehadet şerbeti içmek için revan oldu yiğitler.
Eller açıldı semayla, gönüller doldu imanla. Hakka ulaştılar vatan için, sarsılmaz bir ihlasla.
İnancın gücüyle kanatlanıp indi melekler, yiğitlerin yüreğinde yükselerek.
Tüm cihana ders verdiler, Çanakkale geçilmez. La ilahe illallah ile eklendi mermi koca şehit.
En şerefli zafere yön verdi korkusuz bir yiğit.
Rehavet yoktu gözünde, Türklük şeref derzinde.
İzniyle Rabbimin, iman gücüyle Türk milletinin geçilmediği Çanakkale.